Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte size gitarda bir şarkı çalacağım. Umarım beğenirsiniz. Şarkının adı Saydım. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İlk videomda dediğim gibi bir on dakika falan sürecek videolar ama bu oyun videosu olmadığı için bir dakika otuz üç otuz dört saniye sürdü. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.